Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Golcü şart başlığını atmış Fanatik Beşiktaş sayfasında. Siyah beyazların son üç şampiyonluğunda golcüler Gomez'le Aboubakar'ın katkısı yönetimi harekete geçirdi. Mutlaka kaliteli bir ismi renklerine bağlayıp güçlü bir alternatif oyuncu almak isteyen Beşiktaş yönetimi tüm şartlarını zorlayıp Sörloth ve Bastos'u bitirmeye çalışıyor demiş gazete. Batshuayi ile yola devam. Bir başka başlık, Beşiktaş'ın golcüsü Batshuayi gol krallığı yarışında on dört golle iddialı konumda bulunsa da kaçırdıklarıyla siyah beyazlara saç baş yoldurtuyor. Kasımpaşa maçında oyundan alınırken taraftarın ıslıkladığı Belçikalı oyuncunun tribünleri, tribünlerle bağı tamamen kopmuş durumda. Ancak diğer forvetlerin formsuzluğu Kayseri deplasmanı öncesi Batshuayi yine öne çıkartıyor. Valerien İsmael bu hafta da ilk on birde ileri uçta mecburen Batshuayi'ye forma verecek. Kartal'ın geleceği imza attı bir diğer başlık. Türk futbolu adına da önemli bir başlık. Beşiktaş'ta öz kaynak düzeninden yetişen beş isim için dün imza töreni düzenlendi. Emirhan Delibaş ve Berkay Vardar'ın sözleşmeleri uzatılırken Necati Bilgiç, Serkan Emrecan Terzi ve Göktuğ Baytekin de profesyonel yapıldı şeklinde haber paylaşılmış.
Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı'dan bomba açıklamalar. Sportif Direktör Ceyhun Kazancı transfer planlaması konusunda on beş futbolcu almayacağız, altı yedi oyuncu alacağız. iki iki buçuk milyon avro bonservisler döndürülebilecek bonservislerdir. otuz milyon avrolar para verdik. iki milyonda maaş verdik. Böyle dünyalar olmayacak. Birin üzerinde de olabilir diye konuştu. Gelecek sezonun ilk transferinden Gedson Fernandes'i aldıklarını dile getiren Kazancı, Gedson'u satın aldık. Maaşa baktığımızda Türkiye standartlarında. Amacımız aşağılarda kalan maaşlarla almak. Oyuncuyu satabilmek için maaşları da o seviyede tutmak lazım. Gedson Fernandes önemli bir yıldızdır. Maaşları o seviyelerde. İlla ki iki buçuk üç milyon seviyelerinde bonservis paraları vermenize gerek yok. Tabii golcüde bir tık daha fazla verme durumunda kalacağız dedi. Kazancı önümüzdeki sezon için transfer edecekleri oyunculara odaklandıklarını ifade ederek önümüzdeki sene alacağımız oyuncularla ilgili yoğun çalışmamız var. Gidecekler aşağı yukarı belli. Sezon sonuna kadarki performanslar da belirleyici olacak. Kaliteli, potansiyeli tam yansıtmamış, çıkışlı olan oyuncular var. Listemizde birkaç oyuncu bir milyonun altında oyuncular. Daha sıçrama yapmamış oyuncular. Ghezzal, Gedson Fernandes çok büyük yıldız oyuncular. Adı geçen Sörloth ve Aboubakar. Bu oyuncuları doğru zamanda almak gerekiyor. Bunların maaşları bir zamanlar bir milyonun altındaydı. Bu şekilde transfer yapmak istiyoruz. Tam tepeye çıktığı zaman değil şeklinde konuştu.
Geçen senenin Eylül ayından beri transferde yoğun bir çalışma yaptıklarını dile getiren Ceyhun Kazancı, geniş bir oyuncu listemiz var. Canlı izlediğimiz çok oyuncu var. Anlaşmaya yaklaştığımız oyuncular da var. yirmi iki yirmi üç Haziran gibi toplanacağız. Transferleri o tarihe hazırlamak istiyoruz. Gelenler olacak, gidenler olacak. Fırsat transferleri de olabilir. Alacağımız altı yedi oyuncunun dördünü söylediğimiz tarihlere yetiştirmek istiyoruz diye konuştu. Ceyhun Kazancı, transferde Beşiktaş ile adı anılan Alexander Sörloth hakkında da Sörloth'ta bir milyon olmayacağı aşikar derken bu transfere ihtimal verilmediği sözü üzerine belli olmaz, çok imkansız değil, kolay transfer olabilir, niye olmasın şeklinde konuştu. Ceyhun Kazancı alacakları oyuncuların hedeflerinin olması gerektiğini ifade ederek şunları söyledi. Burayı bir hedef olarak görsün, başka hedefleri de olsun. Başarılı olayım, bir yerlere gideyim desin. Buradan Manchester United'e direkt giden oyuncular oldu. Neden yenisi olmasın? İstediğimiz model o. Bu kafada olan oyuncular istiyoruz dedi. Atiba hakkında da açıklamalarda bulunan Kazancı, Atiba bir sene daha oynayacaktır. Dünya Kupası var. Durumu ne olur bilmiyorum. Hocanın raporu gelecektir dedi. Kazancı, takımın genç oyuncusu Rıdvan Yılmaz için farklı kulüplerden teklifler olduğunu, Ersin Destanoğlu için bir teklifin gelmediğini söyledi. Kadroda kiralık olarak oynayan Can Bozdoğan'ın bonservisini almak için Schalke ile sık sık görüştüklerini belirten Kazancı, Can Bozdoğan'ın bonservisini almak için kulübüyle sık sık görüşüyoruz. Satın alma opsiyonu bir nokta sekiz milyon avro. Bunu bir milyonun altına çekmeye çalışıyoruz diye konuştu. Siyah beyazlı takımın teknik direktörü Valerien İsmael ise Beşiktaş'a gelen her oyuncunun en iyi performansı göstermesi gerektiğini söyledi. Kendisinden önce transfer edilen Gedson'u beğendiğini vurgulayan İsmail, çok katkısı olacak. Önceden de tanıdığım bir oyuncu. Santrafor hassas bir bölge. Sörloth çok kaliteli bir oyuncu dedi. Beşiktaş'ta oynattığı üç dört üç sistemiyle ilgili eleştirilere değinen İsmail, İngiliz ekibi Chelsea'nin bu şekilde şampiyonluğa ulaştığını vurguladı. Performansı eleştirilen Kenan Karaman'a değinen İsmail, Kenan Karaman iyi futbolcu. Almanya'dan kendisini tanıyorum. Bu sezon birçok futbolcu performansının altında kaldı. Gelecek sezon odaklanacağımız konulardan biri de bu oyuncuların performansını arttırmak olacak diye konuştu. Valerien İsmael son olarak gelecek sezon öncesi kamp çalışmalarını da Avusturya'da yapacaklarını söyledi. Ozan Tufan'da son viraj. Beşiktaş'ın yeni sezon transfer listesindeki isimlerden biri olan Ozan Tufan için Başkan Ahmet Nur Çebi'nin sportif direktör Ceyhun Kazancı'dan detaylı bir rapor istediği ifade edildi.
Raporda Ozan'ın toplam maliyetinin ne kadar olacağı, saha dışındaki yaşantısının son durumu ve Fenerbahçe'de neden kadro dışı bırakıldığı konularının detaylı bir şekilde yer alması istendi. Bu rapordaki cevaplara göre Ozan'ın transferi için devreye girileceği belirtildi. Ozan Tufan'ın Fenerbahçe'de yıllık maaşı iki milyon euro. Beşiktaş'ın teklifi ise bir milyon euroyu geçmeyecek. Ayrıca milli takım ve devamlılığına göre bonuslar önerilecek. Ozan'ın Fenerbahçe'de kadro dışı kalma nedeninin ise tamamen taktiksel olduğu ifade edilirken Mesut Özil gibi teknik direktör İsmail Kartal'a bir saygısızlık olmadığı, hatta yönetim aleyhinde bir açıklamada bulunmadığının da yer alması bekleniyor. Kartal'da Tyler Boyd'un geleceği belli oluyor. yirmi yedi yaşındaki Tyler Boyd, Guimarães takımından iki nokta dört milyon euro bonservis bedeliyle Beşiktaş'a transfer edilmişti. Siyah beyazlı ekipte bir türlü istenileni veremeyen oyuncu daha sonra Sivasspor'a kiralanmış ve son olarak Çaykur Rizespor'un yolunu tutmuştu. Beşiktaş'ın Rizespor'a kiralık olarak gönderdiği Tyler Boyd ile ilgili karar verildi. Beşiktaş'ın Boyd'u daha fazla kiralamak istemediği ve tekliflere göre oyuncunun bonservisini tamamen başka bir takıma vermeyi hedeflediği ifade edildi. Teknik direktör Valerien İsmael'in A B D'li oyuncu Boyd'u kadroda düşünmediği öğrenildi. Beşiktaş, Boyd için gelen teklifleri değerlendirme kararı aldı. Kartal yeni Ghezzal'ını buldu. Beşiktaş'tan yeni Rachid Ghezzal atağı. Son şampiyon bu sezonu istediği gibi geçiremedi. Teknik direktör Valerien İsmael ile ivme yakalamak isteyen Kara Kartal'da hedef yeni sezonda başarılı bir kadro kurabilmek. Beşiktaş'ın İngiltere Championship ekibi Millwall'da oynayan Jed Wallace ile ilgilendiği öne sürüldü. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan yirmi sekiz yaşındaki kanat oyuncusu İngiltere dışında futbol oynamadı. Oyun stili olarak Rachid Ghezzal'a benzetilen Wallace yaptığı asistleriyle ön plana çıkıyor. Tecrübeli oyuncunun kariyerinde yeni bir sayfa açmak istediği belirtildi ve bu nedenle de olası bir Türkiye macerasına sıcak bakabileceği iddia edildi. Ayrıca Jed Wallace ile Galatasaray'ın da ilgilendiği ifade edildi. Bu sezon Millwall forması ile İngiltere'de otuz yedi maça çıkan Wallace altı kez ağları havalandırıp on birde asist yaparak dikkat çekici bir performans ortaya koymayı başardı.